Kuyum Haber'den herkese merhaba. Jewelry Show tüm hızıyla devam ediyor. Büyük firmalar yerlerini aldı. LAW Pırlanta da onlardan biri. Yanımda LAW Pırlanta'nın sahibi Mustafa Bey var. Hemen mikrofonu kendisine uzatıyorum. Merhaba Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. İlk başta biraz hemen fuardan bahsedelim. Bugün fuarın üçüncü günü.
Evet.
Ee, neler gözlemlediniz? Biraz fuar hakkında konuşabilir miyiz?
E, fuarımız e, öncelikle daha önceki yıllara göre biraz daha sakin geçiyor. E, bunun sebebi de e, dünyada bildiğimiz, bildiğimiz gibi e, savaş durumu var. Bu da bizi olumsuz etkiledi. E, yurt dışı katılımcı, ziyaretçi e, sayısı çok çok düşük. E, mevcut çalıştığımız firmalar ziyaretlerini yine yaptılar. E, bugün ve yarın için umutluyuz. E, umarım umduğumuzu buluruz.
Ya aslında bu fuar başlamadan önceki yaşanan bu savaş e, direkt fuara etkiledi mi sizce?
Ee, yüzde yetmiş etkiledi diye düşünüyorum, kendi düşüncem. Sebebi de şu, e, özellikle Orta Doğu'dan e, gelen müşteri hiç yok. E, Kuveyt, Dubai, Suudi Arabistan, e, İran, e, Azerbaycan, Suriye, o bölgelerden gelen yok denecek kadar az.
E, peki e, biraz katıldığınız ürünlerden bahsedelim isterseniz. E, nelerle katıldınız fuara?
Biz e, bitmiş mücevher üreticisiyiz. E, kendi taşımızı kendimiz tedarik ediyoruz. İstanbul Pırlanta Borsası'na üyeyiz. E, bütün ürünlerimizi kendi bünyemizde üretip satışa sunuyoruz. E, tek taşlardan, su yollarından, bagetlerden, e, fantezi ürün gruplarından, renkli setlerden e, ürün yelpazemiz var. E, dört bin beş yüz parçalık bir e, ürün grubumuz var. E, bu anlamda da e, stoğumuz güçlü E, ve e, iç pazarda ve ufak ölçekli e, o Avrupa ülkelerinde de e, müşterilerimiz mevcut. E, bu müşteri yelpazemizi genişletmeyi düşünüyoruz. E, onun için de fuardayız.
Peki e, ben bu e, olumsuz e, yaşananlardan pırlanta sektörü nasıl etkilendi? Bunu da merak ediyorum.
E, şöyle, pırlanta sektörü savaşın e, olması ciddi anlamda etkiledi. Ama bir yönden de şöyle bir artımız var. Nasıl bir artı diyeceksiniz? E, altının yükselmesi pırlanta satışlarının bir yönde de artışına sebep verdi. Çünkü dolar stabil kaldı. E, altın fiyatının ciddi anlamda yükselmesi on dört kitlesini pırlantaya e, yönlendirmiş oldu. Bu da bizim için bir artı oldu.
Peki e, fuar hakkında son olarak böyle neler söylemek istersiniz? Son iki gün çünkü. <laughs>
Fuarla ilgili e, öncelikle bütün katılımcı e, sektör arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Herkes umduğunu bulur e, ve e, harcamış olduğu masrafları çıkartır, kar yapar. Bu şekilde herkes mağazasına döner. Çünkü e, fuarda ciddi emekler var. E, Ciddi üretimler yapılıyor, yeni ürünler yapılıyor, yeni alıcılar bulmak için. E, herkesin burada umduğunu bularak e, ayrılmış olmasını diliyorum.
Vermiş olduğunuz röportaj için çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey.
Rica ederim. Ayağınıza sağlık. E, Mart fuarında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.